Evet, sahura kalktığımızda bir bardak suya bir miktar aloe vera dökeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra aloe veralı suyu bir tane vitaminle, erkek vitamini, iki de olabilir. Fark etmez. Bismillah. Bunu içtik diyelim. Ondan sonra da arkasına bir çay kaşığı çayımızı attık. Sıcak suyla, şimdi ben böyle gösteriyorum. Bu sıcaktır, soğuk değil, bak buhar çıkıyor. Sıcak suyla e, aloe veramızı karış, karıştırdık çayımızı. Ondan sonra bunu içtik. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu içtikten sonra da arkasına mama yapma videomuzu ekleyeceğim.